Geçenlerde Ankara'da böyle şeyle gidiyoruz bir yere derse. Biri dedi ya dedi o şey vardı böyle cin gibi konuşuyordu. Ölmüş dedi. Neydi adam ya? Yazar aynı zamanda otuz iki gün yapıyordu.
Evet abi, Mehmet Ali Birant.
Mehmet Ali Er- Birant ölmüş dedi. Yapmaya falan ölür yani. <laughs> Meşhurlar öldü mü? Daha şey oluyor insan, ulan bu da gitti. Sonra öbürü dedi bırak dedi Mehmet Ali Birant'ı da Arabistan'da elli bin konutluk bir site kur-, kuruyormuş böyle inşaat. Yoldan geçen araba çarpmış, o da ölmüş. Ya. Kimsin sen ya? Kaç paralık adamsın? Kimsin sen, kimsin arkadaş? Vallahül ganiyyü ve entümül fukara. Kur'an-ı Kerim diyor. Gani benim diyor. Hepiniz fukarasınız diyor. Bizim İzmir'de bir tane saf bir Hasan var. Bu ayeti okudum ona. Ayet mi abi diyor. Ayet dedim. Ya Kur'an'da fukara mı diyor diyor. <laughs> Ulan diyorum zaten Kur'an diyor. Biz Kur'an'dan alıyoruz. Sana diyor ki biz öyle diyoruz diyor Kur'an söylüyor. <laughs> Biz fukara kelimesi Kur'an'dan almışız. Bin seneden beri İslam'ın bayraktarı olan bir millet. Artık lisanımız Kur'an'a şey olmuş böyle adapte olmuş. Çok kelimeler var. Kur'anidir. Biz onları konuşuyoruz. Nereden geldiğini de bilmiyoruz yani. Mesela katip adil derler. Biz çocukken bu net noter var ya. Notere katip adil derlerdi eskiden. Hani şimdi notere gidelim falan. O zaman katip adile gidelim. Babam öyle. Katip adile gidelim. Katip adil yani adaletli katip demek. Kur'an'da bir sure vardır. Müda ayet. Bir ayet. Müdayene ayeti. Müdayene demek borç. Alışveriş, borç, senetleşmek, çekleşmek. Onun adına müdayene deniyor. Orada diyor ki Cenab-ı Hak bir şey aldığınız zaman katibün adlin, adaletli katipler bulunsun yanınızda. Birisi olmazsa iki kişi olsun. O da onu hatırlatır. Bak katibün adlin diyor. Senelerce hep katip adil, katip adil, katip adil. Sonra bu şeyler, bu dilimizi bozmaya çalışan şerefsizler, onlar notere dönüştürmüşler. Noter, yani erkek bir noter. Not alıyor erkek adam. Evet yani.